Detaylı İncele kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki konuğumuz kırmızı bir Tofaş. Ama tabii bu Tofaş'ın hikayesi var. Bunu size anlatacağım. Normalde bu e, araç uzun zamandır arkadaşımdaydı. Kendisi sattı. Dayanamadı. Aradan yaklaşık şöyle bir yıl geçtikten sonra tekrar e, birkaç kişi değiştirmesine rağmen, aracın sahibi değişmesine rağmen dayanamadı. Tekrar aracı geri aldı. Aracı şöyle bir gezelim. otuz üç T C iki yüz on sekiz. Arkadaşlar bu aracı normalde Mersin, Tarsus ve Adana'da bilmeyen kesim yoktur. Araç bir nevi fenomen. Ama tabi bizdeyken araç çok daha farklıydı. Yani e, alalı arkadaşım şu an bir iki ay oldu. Bir iki aylık değişimin sonucu arkadaşlar. Normalde bu jantlar da yoktu. Vesaire vesaire. Normalde bizdeyken çok daha diri, çok daha farklıydı. Güzel duruyordu. E, normalde bunun projeleri yaptıktan sonra araca dair projeler düşünüyoruz. Yani aracı yaptıktan sonra videosunu çekmeyi düşünüyordum ama biliyorsunuz Covid on dokuz virüsü çıktığından beri e, kıpırdayamıyoruz yerimizden. O yüzden projeler aksadı. Hazır beraberken arkadaşımla dedik önden size şöyle bir videosunu çekip atalım. Daha sonra projesi tamamlandıktan sonra bir daha videosunu çekip atarım.
Alev kırmızısı diye geçiyor arkadaşlar aracın rengi. T C plakalı bu arada. O yüzden de seviliyor aracın kendisi. Arkadaşlar ben birçok Tofaş'a bindim. Yani sürdüm, kullandım ama gerçekten bunun gidişatı, motor sesi vesaire bir başka. Ama tabii bizden sonraki sahipleri aracı hani bizim gibi sevmedikleri için bayağı hırpalamış ve yormuş. Ona rağmen araç hala diri duruyor. Tabii ilk aldığındaki halini görseydiniz bayağı üzülürdünüz. Arkadaşım bir iki ay içinde bu değişimi yaptı. Tebrik ediyorum. Normalde buna yapacağımız projeler şöyle arkadaşlar. Ön tampon değişecek, şu gördüğümüz komple değişecek, sinyaller, farlar değişecek, arka tampon değişecek. Güzel bir boya koruma yapılacak tekrardan. Ondan sonra beş kol jant vardı arkadaşlar, çakma olan. Bunu aldı kendisi. Hoş da duruyor, güzel de duruyor ama projesinde mangels var. Mangels takılacak. Ondan sonra güzel bir cam filmi düşünüyoruz. Yine bu araca yakışır. Normalde aynalı cam filmi vardı ilk halinde. Yani elimizden geldiğince aracı ilk kondisyonuna çevirmeye çalışacağız. Öyle söyleyeyim sizlere. Aracı aldığımızda hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu üstünde. İlk iş araca set taktırdı kendisi. Sıfırdan bir set taktırdı. Kılıf döşemesi vesaire hepsi yapıldı. Pioneer ses sistemi taktı. Şöyle göstereyim sizlere. Bu ilk projemizdi. Bunu yapmış olduk. Dilerseniz arkadaşım arabayı bir çalıştırsın. Egzoz sesini de duyalım beraber. Gaz ver. altmış birlik boru var arkadaşlar arabada. Güzel bir sesi var. Araçta xenon farlar var arkadaşlar. Tabii kendisi yaptı. Normalde sattıktan sonra sökmüşlerdi. Arkadaşlar dış detayları gördünüz. Biraz da iç detaylara de değinelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. İçi normal bildiğimiz klasik Tofaş gibi. Dediğim gibi teybi sıfır aldık. Müzik sistemini yeniledik. Motor sesi de bu şekilde.
Dediğim gibi birçok Tofaş'a bindim, gördüm. Ama gerçekten maşallah yani bunun motoru gerçekten bayağı canlı. Özellikle de benzindeyken bir de altmış birlik egzoz borusu var arkadaşlar. O da ayrı bir tat katıyor kendisini. Burada da yazmış zaten arkadaşımız Tofaş. Yani gerçekten Tofaş aşkı bir başkadır. Yani ben hep diyorum Mercedes'im de olsa bir tane Tofaş alacağım arkadaşlar. Zaten bundan sonraki projemde Tofaş var. Bilginize. Connect'i sattık, kedi aldık. Memnunuz gayet. Ama bir tane de Tofaş alacağım. İnşallah. Tabi bir an önce ülke düzelsin. Şu virüsten bir kurtulalım. Öyle bakacağız hal çaresine. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizi aracın P O V videosuyla baş başa bırakıyorum. Gördüğünüz gibi araçta hala tık ses yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.